Into.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Uğur Keleş. Gördüğünüz gibi başlıktan da anlaşılacağı gibi korona oldum. Testim pozitif çıktı. Dün test oldum. Dün çok kötüydüm. Kalktım, bütün gün üşüyordum, titriyordum. Elim ayağım tutmuyor gibi ayakta duruyordum. Devlet hastanesine gittim. Sağ olsun yaklaşık 5 gibi hastaneye gittim. 8'e kadar o sıraya gir, bu sıraya gir, o sıradan çık, bu sıradan çık. Aynı sıraya 3 kere gir. İşte sıraya giriyorsun, sırada 30-40 kişi var zaten. Sıraya geçiyorsun, doktora gidiyor, doktoru işte bandrol veriyor, doktora yönlendiriyor. Doktora gidiyorsun, doktor diyor ki şunu yap diyor, örnek veriyorum akciğer röntgeni çek diyor, onun tam ismini bilmiyorum. Röntgen çekiliyorsun kısaca ciğerlerini. Onu çekeceksin mesela, bu sefer yine diyor ki o ilk girdin bu sırada sırada yarım saat bekliyorsun. Aynı sıraya en geriden bir daha giriyorsun. Bir daha barkod alıyorsun. Bir daha gidiyorsun, çektiriyorsun. Bu sefer bir şey almak için bir daha o sıraya giriyorsun. En son iş yeri için rapor alacağım. Bir daha o sıraya giriyorsun. Doktorla bir daha görüşeceğim. Bir daha doktorun sırasına giriyorsun. Tam bir işkenceydi. Zaten nefesim yarı yarıya düşmüştü. Şöyle anlatayım. Dün test oldum. Eve geldim. Evde de çift katlı maske taktım. Evdekilere benim yattığım odaya girmemelerini söyledim ve çift katlı maskeyle yattım. Bu sefer kalktığımda her yerim ağrıyordu. İşte bu şöyle göstereyim. Şuramda aşırı bir ağrı vardı. Nefes alışımın gittiğinin, düştüğünü fark etmiştim. Yarı yarıya hissediyordum yani nefes. Normalde nefes almamın yarısını kullanıyordum. İşte sonra anlattığım gibi hastaneye gittim, geldim falan filan. Bugün de işte test sonucuna baktım, çıkmamıştı. Sonra bir baktım saat 2:30 muydu neydi bilmiyorum. Test sonucum çıktı. Ondan sonra şöyle bir mesaj geldi. Ben onu koyarım şu yan tarafıma. Cep telefonuma normal bir mesaj geldi. Ondan sonra beni aradılar. İşte geçmiş olsun, ilçe sağlıktan aradılar, geçmiş olsun falan filan. İşte kimle yaşıyorsunuz, kaç kişi var evde, şu var mı, bu var mı, işte testiniz pozitif çıkmıştır, dışarı çıkmayın dendi. Ben dedim ben zaten dışarı çıkmıyorum, hani kötüyüm. Ondan sonra her neyse tamam size saat dedi 4 gibi ilacınızı göndereceğiz. Tamam teşekkür ederim dedim, kapattım. Ondan sonra bir numara daha aradı, 212'li numara. <clears throat> Bu sefer İşte ilçe sağlıktan arıyorum, testiniz pozitif çıkmıştır. İlk bir bayan aramıştı, sonra bir erkek aradı. İşte kimle yaşıyorsunuz? Aynı sorular falan filan yanıtladım. İşte dedi herhangi bir hastalığınız, işte herhangi bir kullandığınız bir sabit ilaç var mı falan filan dedim, yok. Ondan sonra işte dedi doktorumuz dedi sizi arayacak, ilaç gelip gelmeyeceğini karar verecek falan dedi. Ben de dedim ki hani ben zaten biriyle görüştüm. Bana dedim bu soruları sordu. Ha belki doktor aramıştır dedi. Yani ne demek ilaç gelip vermeyecek, ben ilacı istiyorum dedim yani. Ondan sonra tamam doktor karar verecek falan filan dedi. Kapattı. Ondan sonra birkaç saat sonra pardon bana dedi ki size şimdi bir mesaj gönderiyorum cep telefonunuza. Orada bir şifre var, o şifreyi dedi bana verin. Ondan sonra ben şifreyi hemen hızlı acele verdim. Ondan sonra okuduğum mesajda üstte şu yazıyordu. Şifreyi bizzat size gelen sağlık ekiplerine veriniz <clears throat> yazıyordu. Halbuki o gelmeden ben de telefonla aldı. Niye öyle yaptı bilmiyorum. İnşallah bir problem olmaz. Yani kısacası dün kötü kısacası eve girdim ve bir daha da çıkmadım. Şimdi bakalım saat şu an 3. Bakalım ne zaman gelecek, ne ilacı getirecekler. İlacın yanında amcam da bu arada korona olmuş. O da o özel doktor takibindeymiş. Ona mesela vitaminler falan vermiş. Amcam dedi vitamin al, kan sulandırıcı al falan filan. Gelsinler onlara bir soracağım. Ona göre onları alacağım bir şekilde. Bakalım duruma göre videoyu devam ettireceğim. Şimdilik tabii şimdilik <laughs> durduruyorum ama siz devamını görmüş olacaksınız zaten. Biraz da kötüyüm yani gerçeği söylemek gerekirse. Evet arkadaşlar, şu an saat 5'i 38 geçiyor. İlacım geldi. Şöyle göstereyim. Gözüküyor mu? Tam gözükmüyor. Tam yanında da şöyle bir kağıt var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şu an 3 tane maske var suratımda. İnşallah sesim geliyordur. Şöyle ne diyor? Kullanım kılavuzu. Kullanımı. Bu arada birkaç tane çeşidi var sanırım. Tam bilmiyorum, okumadım. Direkt kamerayı açtım. Burada da işte nasıl? 8 tane, 8 tane, 3 tane, 3 tane. İlacının kullanım süresi 5 gündür. Tercihen tok karnına almanız tavsiye edilir diyor. 12 saat arayla bir bardak su ile kullanınız. Herhangi bir yan etki gördüğünüzde veya şikayetinizin olmasında artış olması durumunuzda doktorunuza başvurunuz diyor.
<clears throat> Şimdi belki ya bunu defalarca gösterdiler internette, YouTube'da bir dünya şey olarak var. Nasıl derler? Bir dünya var şimdi şey olarak. Ama hiç böyle içini açıp gösteren oldu mu onu bilmiyorum. Şöyle içini de açayım. İçinden bir adet her ilaçta çıkan şey gibi çıkıyor. Onun yanında şöyle odaklıyor mu? Heh, şöyle bir ilaç. Işık olduğu için biraz şey yapıyor ama şöyle yapayım. Yakından odaklasın. Heh. Şöyle bir ilaç, sarı. Jelibon gibi, jelibon diyorum. Arkası da şöyle. Favikovit diye bir ilaç. Şimdi bakalım. Birazdan içerim herhalde. İlk ilacımı bir bakayım. Bir kullanım kılavuzunu okuyayım oradakileri. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Şimdi şöyle göstereyim. Ters çıkıyordur büyük ihtimal. 8 tane için diyor. Şurada gördüğünüz 10 tane. Şu 2 tanesi hariç. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sesim gitgide gitti, fark etmişsiniz siz. Şimdi buradan 8 tane ilacımı alıyorum. D, C, D, D, C, B çinko vitamini içtim bir tane. Suda eriyen. Şimdi şöyle 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane ilaç. Ne güzel değil mi? Yani şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 4, 6, 7, 8. Hepsini aynı anda içemeyeceğim. Şöyle 1, şu 2, 3, 4, 5, 6, 7, Bu da 8. Oy. Kendimi hapçı gibi hissettim. Bu ne ya, leblebi yutar gibi hap yuttuk. <clears throat> Sesim gitgide daha da gitti. Bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek. Ben kaldığımız yerden devam edelim. Bugün ikinci gün, ilaçların 8-8 olanını kullandım. 3-3'ün ilk 3 tane ilacı içtim. Yani şöyle söyleyeyim, terlemeler oluyor. Gece uykusunda bir ağırlık oluyor. Artı yani bir ara gerçekten halim <laughs> dermanım yoktu. Dedim bir video çekeyim. Çekemedim yani. Çeksem çekerdim ama kötüydüm. Şöyle bir şey yaşadım. İlk mesela boğazım kilitlendi, sanki düğüm oldu böyle. Sonra limonlu su yaptım. Limonlu suyu böyle bir kere de içmedim. Yudum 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 içe içe boğazımı açtı, iyi geldi. Şimdi daha iyiyim ama şöyle söyleyeyim. Bir üşüyorum, bir titriyorum, bir işte böyle hafiften sıcaklıyor gibi oluyorum. Ondan sonra bir ağrım oluyor. Sanki böyle kollarımda falan böyle bir ağrı oluyormuş gibi hissediyorum. Ondan sonra bazen geçiyor, bazen kendimi çok iyi hissediyorum, bazen kötü hissediyorum. Çözemedim. Bilmiyorum. <laughs> Böyle devam edelim. Bakalım günden güne videoya devam edeceğim. Artık ne kadar uzun olur bilmiyorum. Arkadaşlar bugün 3. gün. Yani ilacı başladım. Testim olduktan sonra bir gün sonra, yani şöyle söyleyeyim. Aslında hissettikten sonra 5. günüm. 4. günde denilebilir, ilacı kullandım. 3. gün diyelim kısaca. Çok kötüyüm yani. Birden kötüleştim bugün. İyiydim. Ya iyiydim derken sürekli değişiyordu, ağrılarım oluyordu. İşte boğazım kötü oluyordu, sesim kötü oluyordu. Bir yerim ağrıyordu, geçip gidiyordu ama sanki şu an üstümde böyle bir değişik. Kötüyüm yani, öyle anlatayım. Kötüyüm. Yüzümde yanıyor sanki böyle. Tansiyonum düşüyormuş gibi oluyor. Bayılacak gibiyim, öyle söyleyeyim. Dedim bunu videoya alayım. Videoya alayım. Ondan sonra bakayım, iyi olursam yine çekeceğim, devam edeceğim. Oh, dördüncü günden merhaba arkadaşlar. En son üçüncü günde çok kötüyüm diye videoya giriş yapmıştım. O bir 2-3 saat sürdü. Ondan sonra geçti, dedim çekeyim. Videoya söyleyeyim bunu ama üşendim ya, kısacası öyle söyleyeyim. Uğraşmak istemedim. Sesim öyle. <laughs> Dördüncü gün ve sesim böyle falan yapıyormuşum. Şarkı <laughs> söylemeyi çok severim. Ama Bu hastalıkta şarkı söylenebileceğine ben inanmıyorum. Dümenden söylersin ya, ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim ama siz anladınız yani, gerçek anlamda söylenmez. Gerçek performansta diyelim. Bir de şöyle bir şey göstermek istiyorum. Sanırım anlamışsınızdır. Böyle bir boğaz zorluğu var. Böyle bir şey düzeltemiyorum bir türlü. Bütün gün portakal diyorum. Limon var. Limonlu su içiyorum, konuşamadım. Burun spreylerim var. C vitaminim var, E vitaminim var, çinkom var. Var oğlu var. Bir dünya şey var. Ağrı kesiciler var. Onları da gösteririm. Devam edeceğiz. Çok uzun olmasın. Tık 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 tık. Bu arada koku almam gitti. Koku yok. Tat da böyle az bir şey var. Öyle anlatayım. Devam edeceğiz. Ayaz mı ayaz, ellerim ceplerimde, bir türkü tutturmuşum. Duyarsın değil mi? Evet arkadaşlar, bugün 5. gün ve gördüğünüz gibi böyleyim. Bugün bir kalktım, şöyle hissettim. İşte dedim bu. İşte dedim bu. Niye böyle dedim? Çünkü kendimi iyileşmiş hissettim. Ondan sonra hafiften böyle yine şey oldu. Ulan dedim iyileştim mi iyileşmedim mi falan filan derken bir duş aldım ve ayrıyetten şöyle bir güzellik var burada. Güneşi gülüşüne nasıl sığdırdım, döndürür kalbimi çöle. Evet, çileğimizi yiyeceğiz. Artık şöyle bir mataram var. Bunda limonlu su içmekten limon oldum. Şurada artık şöyle neler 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 neler. Bu arada ilacımdan da 6 tane kaldı. Ben akşam başladığım için normalde 3 tane kalırdı. Normal saatte başlasaydım. Şöyle biraz kötü çıkıyorum herhalde. Büyük ihtimal son bir kapanış daha yapar mıyım? Daha kaçıncı günümdeyim? Daha 5. günüm, 5 gün daha karantina var, bilmiyorum. Herhalde bu videoyu daha fazla uzatmam diye düşünüyorum ama şöyle yapacağım bu videoda. Bakacağım daha bir kötü olacağım mı olmayacağım mı, hani ne olacak ne bitecek, anladınız mı? Ona bir bakacağım, ona göre tabii ki ilave yapacağım ve en sonunda iyileştikten sonra komple şöyle 1-2 dakika kendi düşüncelerimi nasıl, ne, ne değil, nasıl hissediyorsun, ne oluyor, günden güne nasıl oldum, onları anlatacağım. Ama şunu söyleyeyim, yakalanmayın diyeceğim. Diyeceksin ki sen nasıl yakalandın? Arkadaşlar şöyle bir şey var. Neyse onu ben şeyde söylerim, anlatacağım olayda kendime geldiğimde kameranın karşısına geçer 1-2 dakika anlatırım. Nasıl kaptığımı, düşündüğümü de söyleyeceğim, anlatacağım. Okey. Evet arkadaşlar, bugün şimdi şöyle anlatayım. Videoyu yapıyorum. 5. günde kalmışım. Şu an montajındayım. Zaten eklemek istediklerimi ekleyeceğimi söylemiştim. Şöyle anlatayım o zaman. Öncelikle nelere eklemek istiyorum. Bugün karantinamın son günü, gördüğünüz gibi. Kaba sakal tabiriyle. Öyle kaba sakal olduk diyelim. Şimdi ilk etapta şunu söyleyeyim. Devlet gerçekten bu işi başarıyor. Nasıl başarıyor? Hemen test oldunuz. Test olduktan sonra pozitif çıktınız. Hemen zaten e-nabıza düşüyor. E-nabıza, hadi diyelim ki e-nabıza giremiyorsun. Oldu, telefonun yok, Android'in yok, bilgisayarın yok. Normal tuşlu telefonun var. Tık diye zaten hemen normal mesaj olarak sana geliyor. Tık diyor ki testiniz diyor pozitiftir. Filyasyon ekipleri gelene kadar diyor sakın diyor dışarı çıkmayın. Acil diyor, sağlık durumu dışında. Hani ola ki kalp krizi geçiyor, bir şey oluyor. Onlar yani kötü bir sağlık durumu dışında diyor çıkmayın diyor. Tık zaten yarım saat bir saat içinde tık hemen sizi arıyorlar. Diyorlar ki böyle böyle testiniz pozitiftir falandır filandır, işte soru soruyor, bir sıkıntınız var mı, başka hastalığınız var mı gibisine. Herhalde ilk arayan doktordu. Ondan sonra zaten oraları anlatmışım. Neyse ilacınızı gönderiyorlar 1-2 saat içinde. İlacınızı alıyorsunuz tık. Ondan sonra tık örnek veriyorum, tık bir gün sonra kontrole geldiler beni. Beni 2-3 kere geldiler. Evde misiniz, dışarı çıkıyor musunuz diye 2-3 kere kontrole geldiler, öyle söyleyeyim. Onun dışında şöyle bir şey de var. Hoşuma gitti. Uyuyordum ben, tam şey yapamadım ama tık bir telefon çaldı, açtım.
İşte geçmiş olsun falan filan dediler. Kaymakamlıktan arıyorlarmış. Dışarı çıkabiliyor musunuz? İhtiyaç yani pardon dışarı çıkabiliyor musunuz değil. İhtiyaçlarınızı size getirebilecek biri var mı dediler. Yani bu ne demek oluyor? Eğer kimsen yoksa biz diyor sana bir şekilde alırız gibisine. Ben de teşekkür ettim. İhtiyaçlarımı getirebilecek birinin olduğunu söyledim. Teşekkür ettim. Bu benim hoşuma gitti. Niye hoşuma gitti? Yani bu kadar ince düşünülmesi bence iyi. Niye? Ya adam şimdi diyecek ki ben dışarı kardeşim nasıl çıkacağım? Bir şey alacağım. Tık isyan edecek, dışarı çıkacak belki, anladım pozitifken. Bu çok hoşuma gitti benim. Hani benim ihtiyacım yoktu ama ihtiyacı olan illaki insanlar vardı. Yani bunu gerçekten düşünmeleri benim hoşuma gitti, öyle söyleyeyim. Onun dışında hemen ilacı getirmeleri, bu da çok güzel bir hizmet. İşte yani birkaç kişinin gelip denetlemesi, bence bu da güzel. Çok da güzel. Ben zaten çıkmadım, çıkmam da. Kimseyi riske de atmam, öyle bir seçenek yapmam. Kimse de zaten aklı başında olan biri çıkmaz. Ondan sonra. Ya mantıklı bir insan çıkacağını ben düşünmüyorum. Ancak işte kimseyi umursamaz, vurduğum duymaz. Kişi olursa çıkar gider. Ben sana şöyle öyle söyleyeyim. Şöyle anlatmak gerekirse 5. günden sonra nasıl geçti derseniz, hani demiştim ya çok iyi oldum, mükemmel oldum. Ondan sonra sanki bir daha kötü olur gibi oldum. Bir halsizleştim. Bir şey oldu. Ondan sonra tat, mesela şunu söyleyeyim, şu çok önemli. Ben mesela oturuyorum, mesela bilgisayardayım, bir şeyler izliyorum. Burnuma öyle bir yanık kokusu geliyor ki ya dedim bilgisayar mı yanıyor, bir kablo mu yanıyor, koku da alamıyorsun. Tat koku gitmişti ya, korkmaya başladım. Ondan sonra ben onu YouTube'dan araştırdım. YouTube'dan araştırdığımda şöyle bir şey çıktı karşıma. Burun artık hani koku alması düzelmeye başlarken, iyileşirken böyle pis koku işte veya örnek veriyorum pis koku, yanık kokusu alabiliyormuş, bilginiz olsun. Koronavirüste böyle bir şey var. Ondan sonra bugün az önce çikolata yedim, tadını aldım, hoşuma gitti. Yani böyle tam böyle nasıl diyeyim, ağzım böyle çamur gibi iğrenç bir şey. Tam düzeldi dedim ya 5. gün. Ondan sonra onları yaşadım. Tam olarak düzelmiyor. Yani şu an iyiyim, şu an iyiyim. Şükürler olsun ama çekilecek bir hastalık değil. Umarım bir şeyler unutmamışımdır. İyi oluyorsun, kötü oluyorsun, bir daha iyi oluyorsun, ha diyorsun geçti, geçmemiş oluyor veya diyorsun ki tamam 10 numara oldum veya şöyle bir şey yaşadım. Koku almadan anlatmışken koku yani ben örnek veriyorum yani böyle İşte sucuklu tost yedim. İğrenç geldi. Sucuk yedim. İğrenç geldi. Veya böyle sarımsaklı bir şey yedim. Kusacaktım ki ben severim yani. Anladın mı? Kaşarlı sucuklu tosta bayılırım. Ama o bile iğrenç geliyordu. Bir şey yiyorum, tadı çok iğrenç geliyor. Böyle şeyler olabiliyor. Şu an tam düzeldim mi? %100 yine düzelmedi. Ben öyle söyleyeyim. %100 yine düzelmedi. Ama kabul edilebilir bir seviyeye geldim. Düzelmiş gibiyim. Sanırım birkaç gün sonra hiçbir şey. Şey olarak iyiyim. Sıkıntı yok. Bu tat duyusundan bahsediyorum. Umarım bu lanet olası hastalıktan bir an önce <laughs> kurtuluruz. Niye biliyor musunuz? Bıktım. Ne kadar iyiymiş, ne kadar değerliymiş. Şu ya, ben bıktım kardeşim. Bir senedir ben maske takıyorum ve ben dikkat de ediyorum bakın. Ben iş yerine gidiyorum. Gittiğimde her yere, çeşmeyi, lavaboyu, klozeti, kapı kolunu, cam kolunu, oturduğum masaya kadar her yeri ben çamaşır suyuyla silen bir insanım. Bir senedir. Bak zaten ben gittiğimde temiz oluyor. Temiz teslim ediliyor. Ben aldım da zaten temizlik yapılmış oluyor yarım saat, bir saat. Ben tekrar yapıyorum. Bıktım, bıktım, bıktım. Herkes de bıkmıştır. Yani artık rahat yaşamak istiyorum. Rahat etmek istiyorum. Ama yani bu bitmeden ben rahat edemem yani. Hani artık oldum, bana bir şey olmaz tarzında olmaz, yapamam ben. İnşallah bir an önce kurtuluruz. Aşı mı ne gerekiyorsa, vallahi çekilecek hastalık değil. Yani aşı mı aşı yani şu aşı olup bunu çekmemek bundan bir kat daha iyidir. Öncelikle onu söyleyeyim. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Bu arada var, <laughs> pardon. Evdekiler 6. gün, 7. günü onlara da test yaptırdık. Aynı şekilde onlar da pozitif oldu. Onlar da pozitif artık. Ben iyileştim. Onlar birkaç güne iyileşir diye sunuyorum. Şunu da söylemek isterim. Bu videodaki hiçbir şey sağlık için bir tavsiye değildir. Doktorunuza başvurun. Zaten burada sağlık için herhangi bir şey önerim veya herhangi bir bilgi vermiyorum. Sadece koronavirüs olduğumda neler yaşadığımı, neler hissettiğimi paylaştım. Bilginiz olsun. Böyle bir videoydu. Videomuz bu kadardı. Umarım sağlıklısınızdır. Umarım hasta değilsinizdir. Ha, şunu da söyleyeyim son olarak. İlk olarak ben grip sandım kendimi. Burnum tıkandı. Evdekiler de aynı şekilde. Yani ilk kendinizi burnum tıkandı, grip oldum falan. Yani biz ayakta atlattık yani bir sıkıntı yok. Dışarıda da olsan olurdu veya şey olsa ama kötü yani, öyle anlatayım. Yani özellikle belden üstünü ağrıyor. Belden altta bir şey yok. Belden üstü, sırtım, mırtım falan filan hep ağrıyor. Grip olarak sanırım Ben grip olduğumu sandım. Öyle başladı. Evdekiler de aynı şekilde bir şeyimiz yok, grip olduk dediler. Onlar dedim ki bakın siz de oldunuz. Onlar da oldu. Yani şuna kanmayın. Aa burnum tıkandı falan gripim. Hemen maskenizi takın. Yanınızdaki arkadaşlarınızı riske atmayın. Çünkü bu grip gibi sanıp paket oluyorsun. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.